Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda beraber maymuncuğumuzun ayaklarını ve kollarını yapacağız. İp olarak kahverengi ip kullandım. Tığ numarası olarak da iki buçuk kullandım. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, kolumuzu sihirli halka yaparak başlıyoruz. Bir zincir çekerek halkamı sabitledim. İçerisine altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğnemi yaptım. Sihirli halkamı kapatıyorum. İkinci sıramıza geçtik arkadaşlar. Belirleyicimi koyuyorum. iki ile dokuz arasını arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim. Evet arkadaşlar, iki ile dokuz arasını toplamda sekiz sıra arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde ördüm. Bu belirleyici başlangıç ipimizi buradan keserek kısaltalım. Şimdi arkadaşlar şu iki ilmeği şöyle karşılıklı gelecek şekilde tutalım. Bir buradan bir hemen karşısından batarak birleştirelim. Evet arkadaşlar, bir zincir çekiyorum. İpimi biraz uzun bırakıp kesiyorum. Kolumuzu tamamladım arkadaşlar. Aynısından bir tane daha yapalım. Evet arkadaşlar, aynısından bir tane daha yaptım. Bu şekilde kollarımız tamamlandı. Şimdi ayaklarımızı yapacağız. Ayaklarımız için arkadaşlar zincir çekerek başlıyorum. Bir zincir çekerek ipimi sabitliyorum.
bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim arkadaşlar. Dönüyorum. İkinciden itibaren bir sık iğne yapıyorum. iki zincirlerin içerisine sık iğne yapıyorum arkadaşlar. iki yaptım. Üçüncü zincirin içerisine de sık iğne yapıyorum. Dördüncünün içine arkadaşlar üç tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, zincirin diğer tarafına geçiyorum. bir, iki, iki sık iğne yaptım. Sonuncuya arttırma yapıyorum. bir, iki. İlk sıramızı bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Belirleyicimi artık koyuyorum. İkinci sıramıza geçtik. İlk ilmeğe arttırma yapıyorum. bir, iki, düz devam ediyorum. bir, iki, iki sık iğneyi düz bir şekilde ördüm. Arttırma yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Tekrar arttırma yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Bu ilmeğe de arttırma yapıyorum. Düz devam ediyorum. bir, iki, iki sık iğneyi düz bir şekilde ördüm. Bir sonraki ilmeğe arttırma yapıyorum. Bir sonrakine tekrar arttırma, son ilmeğe tekrar arttırma yapıyorum. Belirleyicimi çıkarıyorum. Üst sıraya alıyorum. Üçüncü sıramıza geçtik arkadaşlar. Düz bir şekilde devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş sık iğnemi arkadaşlar düz bir şekilde ördüm. Azaltma yapıyorum. Bir azaltma daha yapıyorum. Bir tane daha arkadaşlar azaltma yapıyorum. Arka arkaya üç tane azaltma yaptım. Düz bir şekilde örmeye devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş sık iğnemi tekrar düz bir şekilde ördüm. Belirleyicimi çıkarıyorum. Üst sıraya alıyorum arkadaşlar. Dördüncü sıramıza geçtik. Devam ediyorum. dört ile arkadaşlar onuncu sıra arasını toplamda yedi sıra arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim. Evet arkadaşlar, dört ile on arasını toplamda yedi sıra düz bir şekilde ördüm. Belirleyicimi çıkarıyorum. Üst sıraya alıyorum. on birinci sıraya geçtik. Devam ediyorum. bir, iki, üç, üç sık iğne yaptım arkadaşlar. Bir azaltma yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç sık iğne yaptım. Bir azaltma daha yapıyorum. Kalan üç sık iğnemi de düz bir şekilde örüyorum. bir, iki, üç. Belirleyici çıkartıyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar biraz elyafımızı dolduralım. Evet arkadaşlar, elyafımı yeteri kadar doldurdum. Devam ediyorum. Şu şekilde arkadaşlar ilmeklerimiz karşılıklı gelecek şekilde tutalım. İlk sıradaki ilmekten hemen karşısından batıyorum. Ve sonuna kadar ilmekler karşılıklı gelene, gelecek şekilde örelim. Evet arkadaşlar, ilmekler karşılıklı gelecek şekilde ördüm. Bir zincir çekiyorum. İpimi dikiş için uzun bırakıp kesiyorum. Ayağımızı da arkadaşlar bu şekilde tamamladık. Aynısından bir tane daha yapalım.
Evet arkadaşlar, aynı ayaktan bir tane daha yaptım. Ayaklarımız ve kollarımız bu şekilde. Aklınıza takılan arkadaşlar, sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Oradan size yardımcı olmaya çalışırım. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.